Muhterem cemaat, sohbetimizin feyizli olması için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, eshâb-ı kirâmın, enbiya-i izâmın, sâdât-ı kirâm hazaratının, şehitlerimizin, cümle geçmişlerimizin ruhu şeriflerine, dinimizin, vatanımızın, milletimizin selametine, şerlerin şerlerinden muhafazasına, bu niyaz ile bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas Allah'ımız. Kıymetli cemaat, Cenab-ı Hak elhamdülillah hayatımızı Müslüman olarak devam ettiriyor. Bu çok büyük bir nimet. Cenab-ı Hak en yüksek bir peygambere bizi ümmet kıldı. İslam en büyük kültür. 23 sene devam etti bu kültür. İkra bismi rabbikellezî halak'la başladı Hira'da. Veda haccında el yevme ekmeltü dinin tamamlandığını bir ayetle, Allah alem son ayetlerden biri. Onda 23 sene tamamlandı. Onun için en büyük kültür Kuranı Kerim kültürü. Kuranı Kerim kültürü nedir? Hayatın bütün muhtevasında Kuranı Kerim olacak. Hayatın bütün muhtevasında sünnet-i seniyye olacak. Daima kul Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu nimetlere karşı Allah benden razı mı? Resulullah Efendimiz benden razı mı? Bunun bir idraki içinde ömür devam edecek. Okunan ayet-i kerimede Firdevs cennetlerine kadar en yüksek cennet Firdevs cennetleri. Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Efendimiz kıble tarafına döndü. Rengi değişti, hali değişti. Vahiy geldiğini anladık. Sonra razı ol, razı ol, razı ol diye dua etti Cenab-ı Hakk'a. Sonra bize döndü. 10 ayet indi. Ki bu 10 ayet mucibince amel ederse dahalel cennete girer buyurdu. Bu 10 ayet Cenab-ı Hak kat eflal müminin buyuruyor. Müminler felah buldu. Yani kurtuldu. Bir mekteb-i âlemde, bir dershanedeyiz. Dehşetli bir dershane. Dünyevi dershaneler hayatın sonuna kadar devam eder. Bakın bu dershane ta sonsuza matuf. Bu dershanede Cenab-ı Peygamberler gönderiyor, suhuflar gönderiyor. Kevni ayet, yani kevni ayet değil mi? Bu yaratılış, el musavvir, el bari sıfatları, mikrodan makroya, atomdan galaksilere kadar her şey bir hikmet dolu. Bak bu tabii derinleşme, kalben derinleşmeye bağlı. Bu dünyevi dershaneler var, o da son nefese kadar. Bunlar Cenab-ı Hak bir basamak olarak ihsan etti. Diğer mahlukatta bu yok. Kimyada, fizikte, insana ait ilimler, psikoloji, pedagoji vesaire şu bu bütün ilimler. Yani bunlar gaye nedir? Cenab-ı Hakk'ın kevni ayetlerini tefekkür edeceksin. Aman ya Rabbi diyeceksin. Zikir daimi olacak. Cenab-ı Hakk'ı unutmayacaksın.
Ayetlere geldiğimiz zaman kat eflal müminin, müminler felah buldu buyuruyor, kurtuluşa erdi diyor. Demek ki yani ağır bir hastalıktan geçirene, ağır bir Covid'den geçirene kurtuldun elhamdülillah Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla diyorsun. Bir zor işten çıkana hadi kurtuldun maşallah elhamdülillah diyorsun. Demek ki bu dershanenin neticesinde kat eflal mümini, mümine kurtuluşa erdi. Diğer bir ayette zalûmen cehûlâ buyuruyor. İnsanın ham vasfı. Zalûmen nedir? Zalim. İnsan en çok kendine zalimdir. Niye? Kendini cehennemlik yapar. Kendini kandırır. Allah Gafur Rahim'dir, Erhamur Rahimindir. Evet, amenna. Fakat Cenab-ı Hak şeytan sizi andırmasın buyuruyor. Demek ki şeytana taviz vermemek, istikamette bulunabilmek, işte zalümen kendi kendimizi zalim etmek. En büyük zalim öldürür o kadar. Zaten Firavun'un sihirbazları Firavun'a bunu dedi. Senin zulmün de dünyaya aittir dedi. Serbestsin dedi fiilinde dedi. Biz nasıl Rabbimize döndürüleceğiz dedi. Onun için zulümen sıfatında insan kendi kendine zalimi olmayacak. Kur'an muhtevasında yaşayacak, sünnet muhtevasında yaşayacak. Ondan cehula, trilyonca kitap oku. Eğer Cenab-ı Hakk'ı bilmiyorsan en cahil sensin. Cenab-ı Hak dünyanın geliş sebebi liya'budun Allah'a kul olmak, liya'rufun marifetullah, Cenab-ı Hakk'ı yakından tanıyabilmek, Cenab-ı Hak'la dost olabilmek, Allah Resulü'yle dost olabilmek. Bu kat eflal mümin. Ondan sonra maddeler geliyor. Ondan sonra gelen madde, onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Şimdi namazın bir zahiri tarafı var. Yani farzlar, vacipler, sünnetler, taharet, abdest alma, giriş vesaire. Bunlar zahiri tarafı. Bir de batini tarafı var. O da huşu. Yani bir duyuşlar içinde namaz kılabilme. İlahi huzurda olduğunu idraki içinde bir namaz kılabilme. Ki Cenab-ı Hak burada insana bir müjde veriyor, secde et ve yaklaş buyuruyor. Yani secde öyle bir secde olacak ki Mevlana da uzun uzun anlatıyor bunu. Öyle bir namaz ki hiç bitmesin diyor. Yani bu ne bir huşu gelecek. Yani bir vecd ile bin secde edebilmek, o huşuyu duyabilmek kalpte. Tabi böyle bir namaz kılındığı zaman Cenab-ı Hak büyük bir mükafat veriyor. O kulu kıldığı namazın seviyesine göre fahşadan, münkerden koruyor. Yani salih olmaya bir adım atılmış oluyor. Yine Efendimiz bu namaz önünde çok dururdu. Girdiği zaman Ravza'ya şöyle bakardı, kim var kim yok. Gelmeyen niye gelmedi tahkik ederdi onu. Çünkü Efendimiz merhameti çok yüksekti. Gelmeyen niye merhamet etti? Bu büyük imkânı kaçıyor. 27 misli, 25 misli. Hatta sorar, eğer seyahatteyse dua eder, hastaysa gidip ziyaret ederdi.
Yine Efendimiz buyuruyor, bu hepimizin çok mühim. Siz diyor bir kimsenin diyor camiye gidin cemaatle namaz kıldığına şahit olursanız diyor, onun Müslüman olduğuna şahit olun diyor. Demek İslam'ın bir şehadeti de namazı cemaatle kılabilmek. Onun için elhamdülillah burada kaçacak bir yer de yok. Her yerde bir cami var, ezan sesi var. Bir misal daha vereyim istiyorum. İbn Mektum var. Bu zat amaydı. Müezzindi. Sonra efendim onu hicrette Medine-i Münevvere'ye gönderip amadı kendisi. Kadisiye harplerine girdi ama olarak. Ben bundan mahrum olmayayım dedi. Ben dedi gözüm görmüyor dedi. En önde bayrak tutarım dedi. Düşmanı görmediğim için dedi bayrağı rahat sağlam tutarım dedi. Arkamdaki asker de dedi kuvvetini artar, moralini arttırır dedi. Kadisiye harplerine girdi ama olarak. Bu zat ilk evvel Peygamberimiz geliyor, Ya Resulallah diyor. Benim evim uzak diyor, Ravza'ya diyor. Bana müsaade var mı diyor. Ben de evimde namaz kılayım diyor. Efendim bir müddet sükût ediyor. Sonra yine bu İbn Ömer gerekçeler bildiriyor. Beni mescide göze kimse yok diyor. Yolda haşerat var diyor. Ben görmüyorum, haşerattan kendimi koruyamam diyor. Benim evde kalmamı, evde namaz kılmamı müsaade eder misiniz diyor. Efendimiz yok diyor. Hayyâle salâh, hayyâlel felah. Cenab-ı Hakk'ın çağrısı. Bunu duyuyor musun diyor. Duyuyorum diyor. O zaman diyor cemaate devam et buyuruyor. Bu cemaat bizim seherlere kalkmamız kadar mühim çok. Ve camilerin imarı da cemaatle oluyor. Elhamdülillah hepimiz güçlü, kuvvetliyiz, dinçiz. Eğer namazı biz cemaatle camide kılarsak Cenab-ı Hak bize zaman içinde zaman verir. İşimiz daha çok rast gider. Fakat namazı son dakikaya bırakırsak, şu telefona bakayım, şuna bakayım, şuna şunu vereyim diye dünya hesabına bakarsak o zaman olmaz. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti azalır. Namaz büyük bir rahmet çekiyor, fahşadan, münkerden koruyor. İnsan anatomisini Cenab-ı Hak en güzel secde edici şekilde halketti ki rahat rahat, bol bol huşu içinde secde etsin. Secde etmeye gücü yok, oturduğu yerde kılacak. Oturduğu yerde yok, yatarak kılacak. Fakat namazı asla terk yok. Namazın da fazileti onu mescitte kılabilmek. Yeri mescide uzak vesaire, o zaman hiç yoksa müesseselerimizde cemaatle namaz kılmak. Fakat fırsat olduğu zaman da camiyi unutmamak. Çünkü müminin cemaate devam ettiğini görürse onun Müslüman olduğuna şahit edin buyuruluyor. Bundan daha güzel şehadet mi olur? Burada kat eflal müminin ondan sonra namaz geliyor. Demek ki namaz bir vitamin. Koruyacak, muhafaza edecek. Oruç bir vitamin. Oruç da ne yapacak? Senin merhametini arttıracak. Açları düşüneceksin. Allah'ın verdiği nimeti tefekkür edeceksin. Sayamazsın. Her mahlukatın bir çeşit yemeği var. Senin çeşit çeşit Allah sana ikram ediyor.
Efela ya'kulun, efela tetefekkerun buyuruyor. Cenab-ı Hak boş şeylerle zamanımızı ziyan etmemizi asla arzu etmiyor. En mühim şey zaman. Zamanın esasını, kıymetini biz son nefeste anlayacağız. Zira Cenab-ı Hak son nefesini bildiriyor. Ölüm anı gelir de Ya Rabbi azıcık biraz müsaade etsen de infak etsem, infak sırf parayla değil, her şeyle infak. Allah yolunda gayret. Salihlerden olsam demeden evvel infak edin buyuruyor. Son nefeste bitiyor. Kabirde yok vesaire yok. Benim arkamdan evlatlarım yapar, geç. Yapar yapmaz. Yapsa bile senin sağlığını yaptığın kadar onun bir ehemmiyeti yok. Efendimizin en çok şeyi boş vakiti Müslümanın zayi etmesini istemezdi. Onu sorardı, bir hasta ziyaret ettin mi derdi, bir yetim başı okşadın mı derdi, bir can ateşinde bulundun mu derdi. İrşad bekleyenine irşad ettin mi? Velhâsıl demek ki bir Müslüman vel asr, bu zamanı andolsun diyor. Zamanı borç veremezsin, borç alamazsın. Dünü geriye getiremezsin. Dün yaptıklarının dosya yukarıya gitti. Onun için boş zaman Resulullah Efendimiz, Cenab-ı Hak bir kulda boş zaman dershanedesin. Bir dünya dershanesinde bile ne kadar bir gayret gösteriyorsun. Hadi dünya dersinde sınıfta kaldın, ikinci imtihanda geçersin vesaire. Fakat bu öyle değil, son nefeste bitiyor. Kabirde kazanmak yok, öbür tarafta kazanmak bitti artık, bitti gitti. Onun için boş zaman çok mühim. Bugünkü bilhassa en büyük felaket hem insan kendisini ziyan ediyor hem de evlatlarını ziyan ediyor. Evlatlar Allah'ın birer emaneti. Onun üzerinde iyi durmak lazım. Bir baba eve erken gitmeli. Çocuklarıyla haşır neşir olmalı. Onlara haliyle tesir etmeli. Fakat bugünkü moda eve geç gelmek, sabahleyin de geç kalkmak. Sabah namazındaki seherlerinde geçmesi. Bu olmuyor bu. Çok sakat bu. Bizi rahmetli Musa Efendi, ben bir gün eve geç kaldım. O da 15 yaşında vardım yoktum. O da daha yeni ezan okunmuştu akşam. Oğlum dedi, bir daha dedi geç kalırsan gelme dedi. Bir o. Ondan sonra bir daha mümkün var mı? Annenin babanın o şahsiyeti tesir eder çocuğa. Onun için yavrulu oturmamız lazım, sohbet etmemiz lazım. Ona dini telkinlerde bulunmamız lazım. Gece geç gel, sabahleyin geç git, otel gibi o zaman yavruları ziyan etmiş oluyoruz. Nasıl anne baba hakkı ödenmezse evlat hakkı da kıyamet günü gelecek.
Anam babam beni ihmal sokağın insafına bıraktı. Kaldırımların insafına bıraktı. Onun için evlatlarımız çok mühim. Yine rahmetli Musa Efendi babamız Abidin amca ile beraber bizi 2 hafta, 3 haftada bir cumartesi günleri mağazaya çağırdı. Biz de o zaman 14-15 yaşında vardık yoktuk. Bizi İstanbul camilerini dolaştırırdı. Süleymaniye'yi, Eyüp Sultan'ı, Sultanahmet'i filan. O camilerin maddi manevi yapısı hakkında malumatlar verirdi. Ecdat niye bu camileri yaptı? Niye bu kadar ihtimam gösterdi? Hoca efendileri gezdirirdi. O zamanki meşhur hoca efendileri. Ondan feyz alın diye. Akşamleyin de bize Konya Lezzet Lokantası vardı. Bir mükafat. O zaman tabii şimdiki böyle bolluk yemekler falan yoktu. Lokanta da yoktu doğru dürüst. Bizi akşamleyin Konya Lezzet Lokantası götürürdü. Bir mükafat o gezdiğinin sonunda bize bir ihsan da bulunurdu. Hatta biz de beklerdik cumartesi gelse de 15 günde bir, 20 gün cumartesi gelse de gidip babamız bizi dolaştırsa. Boğaz'ın önünde şu beyler beni dururdu. Boğaz hakkında malumat verirdi. Şu manzaraya bakın derdi, şu boğaza. Bir tefekküre davet ederdi. Şu boğaz biraz daha geniş olsa bu güzellik olmaz. Çanakkale Boğazı gibi olur. Biraz dar olsa dere gibi olur. Allah ne güzel bir ihsan ikramda bulunmuş. Velhasıl bir babanın evladının derinliğine girmesi lazım. Bugün maalesef bakıyorum her yerde aile toplantısında herkesin elinde bir telefon, herkes kendi dünyasına göre yerlere girip çıkıyor. Ve en büyük israf zamanı israfı. Onun için zamanı boş geçirmemek lazım. Cenab-ı Hak onu asla, asla, asla istemiyor. Ne buyuruyor? Onlar ayaktayken, otururken, yanları üzerindeyken Allah'a tefekkür ederler, zikrederler. Nasıl zikredecek? Göklerin ve yerin yarattığı derinden derin tefekkür ederler. Efendim semaya bakar, tefekkür eder, toprağa bakar, tefekkür eder de. Hepsi ilahi kevni ayetler. Atmosfere bak, kevni ayet, oksijen artsa ne olur, eksilse ne olur? Toprak hiç şaşırıyor mu? Kışta verdiğini yazda veriyor mu? İlkbaharda verdiğini sonbaharda veriyor mu? Velhasıl bir meyveler nasıl bir termosun içinde Cenab-ı Hak taksim ediyor. Kabuğunu koyduğun zaman alıp yiyorsun. Hep kula ikram, devamlı ikram. Sayamazsın buyuruyor. İnsan suresinde Cenab-ı Hak ister nankör ol buyuruyor, ister şükredici ol diyor. Bu kadar nimet karşısında. Demek ki hayatımızın bütün muhtevasında İslam olacak. Bir yerde İslam unutulmayacak. Bir yerde Resulullah Efendimiz unutulacak. En büyük nimet. Cenab-ı Hak sümme lesülle yevmizin anin naim, o gün verdiğimiz nimetlerden sorulacaksınız buyuruyor. En büyük nimet İslam nimeti. Daha büyüğü var mı bunun? Ebedi hayat var, bitmeyen bir hayat var. Gelen niye geliyor, giden nereye gidiyor? Bu akış nereye?
Ondan sonra Rabbimiz onlar bir faaliyet gösterirler bulunuyor. Nasıl faaliyet göstereceksin? Helalden kazanacaksın. Haram paranın zekatı yoktur. Yani bir adam bir meyhane işliyorsa, kumarhane ise bunun zekatı yoktur. Tefeci ise adam onun zekatı yoktur. Zekat müminin borcudur. Mümin bu borcunu Kur'an-ı Kerim'de 8 yerden birine vermesi lazım. Borcunu ödemesi lazım. Yani zekat imkânı olanın ortakları vardır. Ortakları failün kazanırken de helalden kazanacak, verirken de hadi al verdin gittim ben hesabımı yaptım demeyecek. Arayacak, bulacak. Hatta bir ayet söyleyeyim. Orada Cenab-ı Hak buyuruyor ki siz zekatlarınızı, sadakalarınızı daha ziyade kendini Allah'a adayanlara verin. Onlar da mahrumdur. Onlar iffetleri dolayısıyla gelip sizden istemezler. Sen onları simalarından tanırsın buyuruyor. Yani demek ki bir müminin kalbi rikkat, hassasiyet olacak. Muhtacı şöyle baktığı zaman tanıyacak onu. Bu çok mühim hassasiyet. Efendimiz dağıtırdı. Ganimetler gelirdi, dolardı diyor Ayşe validemiz. Efendimiz onu dağıtmadan huzur bulamazdı. Yani Efendimiz doyurmakla doyardı. Bu çok mühim. Yani doyurmakla doyardı. Ne şekilde doyardı doyurmakla? Onun hazzıyla doyardı. Ve bir mümini sevindirmekle, bir mümine huzur vermekle doyardı. Demek ki bakacağız kendimizi bir imtihan edelim. Kıldığımız namaz bize bir huşu veriyor mu? Bir huzur hali veriyor mu? Yoksa mecburiyeti yaptım gitti mi oluyor? Boş vaktimiz oluyor mu? Kiramen kâtiben devam tespit ediyor. Dosyaları gönderiyor. Konuşmamız hangi minvalde? Onlar hepsi karşımıza çıkacak. Nasıl bugün bir cep telefonu hemen çıkarsın karşımıza konuşanları. Failun buyuruyor. Bunun için mümin müminin zimmetlidir. Müşkül durumda olan bir kardeşimizi arayıp sorduk mu? Etrafı sorduk mu burada kim muhtaç? Eskiden bakkallara gidilirmiş geçmiş tarihimizde. Borçların borçları ödenirmiş ve bunu öderken onu bir haz verirmiş. Öyle bir merhamet ki her yerde bir hammalların koyacağı bir mola taşı. Her mahallede. Her mahallenin bir çeşme yaptırma şeyi vardı. O zaman sular bol değildi, kuyular vardı. Yani öyle bir durum ki Müslümanın dünyada ne yaratıldı? İnsan için yaratıldı. Hayvanlar da insan için, nebatat da insan için. Her şey o tefekkürle bakacak.
Efendim ben iyiyim, yapıyorum, yaptım değil. Bir delikanlı geldi Resulullah Efendimiz yanına. O sümmele yevmizin ani naim ayeti indi. Verdiğim nimetlerine sorulacaksınız. Ya Resulallah dedi, benim verecek bir hesabım yoktu, ben rahatım dedi. Hiçbir şeyim yok dedi. Efendimiz sordu. Delikanlı dedi, senin gölgende bir ağaç var mı dedi. Bak Cenab-ı ağacı yaratıyor. Ağacı yaratmasa çöl olur dünya. O ağacın hem gölgeni hem sana meyve veriyor. Hem bir oksijen veriyor toplumun bir akciğeri mahiyetinde. Gölgelenen bir ağaç var mı dedi. Var ya Resulallah dedi. Bak ayağın ona göre bir pabuç var mı dedi, rahat yürümen için. Bak hayvanlarda yok o. Üçüncüsü, o zaman tabii soğuk su çok kıymetliydi. Buzdolabı falan yok, çöl sıcak. İçtiğin soğuk su var mı dedi. Var dedi. Sen de bunların hesabını vereceksin buyurdu. Velhasıl insan evladını da bu cömertliğe alıştıracak. Komşu hastalandı, bizim çocukluğumuzda komşuya bir hasta çorba gidecek, bunu büyükler götürme çocuklarıyla gönderirlerdi, vermeye alışsın. O zaman fakirlik çoktu. Muhtaçlar otururlar kapıya öyle beklerlerdi. Büyükler çocukların cebine para verirdi, oğlum bunları dağıt derdi. Çocuk heveslenirdi. Allah razı olsun evladım, aman ne güzel, aman Allah seni şöyle yapsın, böyle yapsın diye onun duasını alırdı garipler. Bu 125 yerde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Zekat, sadaka ve infak. Yani bir kulun verebilmesi. Yine ticareten len tebur geçiyor. Umulur ki, beklenir ki onlar kurtuldu cennete. Kim onlar? Birincisi Kur'an'ı tilavet edenler, yaşayanlar, yaşatanlar, Kur'an-ı Kerim'e omuz verenler, müessese güç verenler. Ondan sonra namazlarını huşu ile kılanlar. Üçüncüsü zaruret varsa gizli, zaruret yoksa Allah'ın verdiğinden infak edenler. Umulur ki bunlar kurtuluştur Cenab-ı Hak. Ticareten len tebur buyuruluyor. Onun için bir Müslüman cömert olacak. Cenab-ı Hak zengin yapabilir. Takdiri ilahidir. Onu bilecek, bunu Cenab-ı Hak ihsan etti, ikram etti. Fakat gafil insan için Cenab-ı Hak buyuruyor ki Vel Fecr suresinde biz ona veririz diyor. İmtihan olarak veririz diyor. O da seviniyor. Allah beni seviyor ki beni zengin etti diyor. Değil, imtihan. Öbürü de üzülür diyor. Allah bana vermedi diyor. Demek ki Allah beni önemsemedi. Değil. Varlık da imtihan, yokluk da imtihan. Zenginlik imtihan. Riyazat halinde yaşayacaksın. İsraf yok, pintilik yok. Allah için kazanacaksın. Müesseseni Allah için kuracaksın, Allah için vereceksin. Ahiretini kazanacaksın. Çünkü mülk senin değil, mülk Allah'ındır. Mülk ne toplumundur, ne fertlerindir, sistemlerde olduğu beşeri sistemler. Mülk Allah'ındır.
Onun için mülkü bir emanet olarak kabul edeceksin, alacaksın. Bir de Cenab-ı Hakk'a olan samimiyetini Cenab-ı bir ayette bildiriyor. Sevdiklerinden vermedikçe Allah'a yaklaşamazsınız buyuruyor. Bir revası olamazsınız buyuruyor. Demek Cenab-ı Hak sana verdikleri seni test ediyor imanına. Senin dostluğunu test ediyor. Şu dünyada fani alem Cenab-ı Hak'la dost olmayacağız, kiminle dost olacağız Allah aşkına? Niçin geldik bu dünyaya? Onun için bir de her yerde yemek yemeyelim. Çünkü bu yediğimiz gıdalar bedene güç kuvvet oluyor. Onun için bunu pişiren nasıl pişirdi? Abdesti var mıydı? Besmele var mıydı? Onun için evimizdeki yemek en güzel yemektir. Besmeleyle pişen yemek en güzel yemektir. Onun için dışarıdaki yemeklere aldanmayalım. Bir kısım zaten vitrine ediliyor, o dönerler, mönerler filan. Birçok fakir fukaranın nefsi takılıyor, gözleri takılıyor, bir iç çekiyor. O iç çektiği şeyi sen yiyorsun. Onun için bu gıdamıza dikkat edelim. Gıda üssül esas yani. Müesseselerimize dikkat edelim. Kiraya kime veriyoruz dükkanımızı? Kirayı verdiğimiz ki o topluma, hayrına mı şerre mi o kirayı verdiğimiz yer çalışıyor? Bunlar hepsini hesap etmemiz lazım. Mirasa dikkat etmemiz lazım. 14. ayet Nisa suresinde oraya bir dikkat edelim. Ebedi bir azap vardır Cenab-ı Hak buyuruyor. Allah'ın kaidelerinin dışına çıkanlar için. Ondan sonra onlar ki iffetlerini korurlar buyuruyor. İffet hayvanda serbest. Hayvanda öyle bir tahdit yok. Fakat insan farklı olmalı. Her şeyde iffet, gözünde iffet olacak, kulağında iffet olacak. İffete ehemmiyet vereceksin. Giyimin kuşamında iffet olacak. İffetsizlik en büyük felaket. Ona bir misal vereyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu zekat hayvanlarının olduğu yere gitti. Zekat hayvanı bir yerde toplanırdı. Oraya bir çoban tayin etti. Baktı çoban yarı çıplak orada dolaşıyor. Çobanın dedi, kaç gündür çalışıyorsun dedi. Çoban anladı durumu. Ya Resulallah dedi, bir hata mı var dedi, yaptığım iş dedi. Yok, hata yok. Ben Allah'tan haya etmeyeni biz istemeyiz dedi. Hesabını verdi. Onun için her şeyde haya, bilhassa bugün dilde haya iyice kayboldu gitti. Ondan sonra Cenab-ı Hak orada eşler ve durumuna geçiyor. Ondan sonra mümin bugün ticarette emanetlerine, ahitlerine riayet ederler buyuruyor. Bu maalesef bu yok. Söz veriyor, sözünde durmuyor. Ödeyeceğim diyor, ödemiyor.
Bunu kâr biliyor. Kim sıkıştı orada ödüyor, oraya şey yapmıyor. Bilhassa yalan çok oluyor. Bu Şuayb Aleyhisselam kavim bundan kahroldu. Velhasıl dürüst olacak. Ne şekilde olacak? Resulullah Efendimiz daha peygamberlik gelmeden evvel dahi el emin geldi. Es-sadık, en namuslu insan, en temiz insan, en dürüst insan, en emin insan geldi derlerdi. Demek ki bir mümin de o şekilde olacak. Bir karakter ve şahsiyet tevzi edecek. Ondan sonra onlar ki namazları muhafaza ederler. Bilhassa bu diğer ayette seherler çok bulunur. Vel müstağfirine bil eshar. Seherlerde Cenab-ı Hak davet ediyor. Buyurun diyor. Var mı günahın? Allah'a muhtaç mısın? Seherlerde kalkman lazım. Erken yatacaksın onu. Seher vakti bir uçağın olsa ne yaparsın? 2 saat evvelden kalkarsın. Aman kaçırmayayım diye. Her kaçan seher bir nimeti kaçırmış oluyorsun. Ondan sonra Cenab-ı Hak işte bunlar buyurur, asıl varislerdir. Cenneti kazananlardır. Yani evet Firdevs, yani en yüksek cennet bu. Firdevs'e varis olan bu kimse orada ebedi kalacaktır. Firdevs en üstün bir cennet olmuş oluyor. Ondan sonra Cenab-ı Hak insan yaratılışına bir diyor, insanı bir tefekküre davet ediyor. Neden yaratıldı insan? Neden yaratıldı? Yok kadar bir şeyden, spermden. Şu bütün içerideki olan şu mekanizma, şu fakülteler o yok kadar bir şeyden teşekkül ediyor ana karnında hepsi. O da bir ibret olarak Cenab-ı Hak bildiriyor onu. Onu sağlam bir karargâhta, rahimde bir nutfe haline getirdik buyuruyor. Sonra bu nutfeyi alaka, aşılanmış bir yumurta haline getirdik. Dik böyle duruyor, baş yukarıda, şey aşağıda, ana karnında. Bir suyun içinde, bir havuzun içinde. Sonra mudga, onu çiğnenmiş bir et, şekilsiz, kafa büyük, kollar ufak, vücutta bir tenasüp yok. Sonra onu Cenab-ı Hak izam, kemikler teşekkül ediyor. Lahim, kaslar teşekkül ediyor. Cenab-ı Hak İnfitar Suresi, ey insan diyor, seni şekilsizlikten en güzel şekilde birleştiren Rabbine kadar seni aldatan nedir diyor. Bir yaratılışın bir tefekkür et. Allah'ın azametiyle düşün. Seni aldatan nedir diyor. Velhasıl Cenab-ı Hak bu maddeleri ifa etmeyi layıkıyla bir kalp ve beden ahengi içinde ifa edilecek. Namaz kılıyoruz, sevinecek, camiye gittik, sevineceğiz. Bir fakirin bir gönlünü aldı, sevineceğiz. Helalden kazanarak sevineceğiz. Bereketini Cenab-ı Hak verir. Irzımız, namus, orada titiz duracağız. Emanete, ticari hayatımıza örnek olacak. El emin, es sadık vasfını taşıyacağız. Cenab-ı Hak inşallah Firdevs cennetine nail edecek. Bir de yaratılışımız tefekkür, zerreden küçücük bir tefekkür halinde Cenab-ı Hak olmayı cümlemize inşallah nasip eder. Duamızın kabulü niyazı lillahi teala Fatiha. Allah'ım.